Hocam kilolarımı verdim, çocuklarımı doğurdum. Artık birazcık da güzelleşmek istiyorum. Sıra geldi göğüslerime. Protez mi yaptırayım yoksa dikleştirmeli miyim?
Bir, tamamen göğüs yapınıza bağlı. Çünkü hiçbir göğüs diğeriyle birebir aynı değil. Cildin elastikiyeti, göğsün büyüklüğü, göğüs kafesinizin genel yapısı, bunların hepsi önemli etmenler. Kimi hastalarda sadece bir protez yeterli olabilirken, kimi hastalarda özel protezler kullanıyoruz. Ne gibi? Mesela kilo veren hastalarda veya sarkmanın çok olduğu, vücudun her tarafından kilo veren hastalarda cildin elastikiyetinin ciddi oranda azalması söz konusu. Ve memede sarkma olmaması için ameliyat sonrası bu tip hastalarda özellikle poliüretan protezleri tercih ediyoruz. Ha, sarkma daha fazla. Sadece protezle toparlanır mı? Toparlanmaz. Buna bir miktar dikleştirme kesin yapmak gerekiyor. Peki bu dikleştirmeyi nasıl yapacağız? Hocam işte meme başından dikleştirme var, işte lollipop iziyle varmış, ters T iziyle varmış, şampanya kadehi şeklinde varmış. Bu tamamen sizin memenize bağlı. Yani bizim aslında dikleştirme dediğimiz olay memenin cilt zarfını yeniden şekillendirmek. Böylece hem içeride protezi taşıyabilecek, hem göğsü taşıyabilecek, hem de daha diri bir görüntü oluşturabilecek bir meme yapmak. Burada da yani o bölgede fazla olan cilt nerede, biz nereden şekillendirme yapabiliriz ona göre karar veriyoruz. Bu sadece meme başı etrafından olabildiği gibi kimi hastalarda normal standart bildiğimiz T izileri olabiliyor birçok hastada. Ama dediğim gibi hiç bir ameliyat tek başına her hastada aynı sonucu veya tek sonucu vermez. Hastanın yapısına göre biz bu planlamaları yaparız. Yani çünkü hastanın yapısı, cildin elastikiyeti bize en doğru yolu gösteren şeydir.
Teşekkürler hocam.